Saniyede 24 kareden herkese merhabalar. Dijital platformların 2025 yılı kütüphanelerini deşmeye, araştırmaya ve bu kütüphanelerde sinema severler için 30 filmlik listeler hazırlamaya devam ediyoruz. Daha önce Netflix, Amazon Prime, Disney, beIN, Blue TV, Mubi listelerini yayınlamıştık. Bugün Tabii'ye göz atacağız. Geçtiğimiz yıl Tabii'ye göz attığımızda TRT'nin ücretsiz dijital platformu demiştik ama bu sene baktığımızda artık ücretsiz dijital değil, ücretli. Tabii Şampiyonlar Ligi yayın haklarını satın aldıktan sonra ücretli paketler açıklamaya başladı. Gassal dizisiyle de çok konuşuldu. Şimdi bakalım Tabii'de sizler için 30 filmlik listemize. Ancak Tabii platformundaki sizler için hazırlamış olduğum 30 filmlik listeye bakmadan önce bir isteğim var. Kanalıma abone olursanız bu tür içerikler yapma konusunda beni oldukça mutlu edersiniz. Bu içeriği de beğenmenizi umuyorum. Geliyoruz artık ücretli olan Tabii'nin kütüphanesine. Bakalım ücretli olmasıyla beraber geçtiğimiz yıl eleştirimiz olan kütüphanesi kısıtlı bölümünü düzeltmiş mi, kütüphanesini genişletmiş mi? Hemen listemizin birinci sırasına bakıyoruz. Gerçekten çok iyi bir film karşılıyor bizi. Yaşamın Kıyısında, başrolünde Casey Affleck'in olduğu, Kenneth Lonergan'ın yönetmenliğini yaptığı 2016 yapımı bu buram buram safi dram filmi listemin birinci sırasında. İkinci sıraya geldiğimizde çok ünlü bir yönetmen Scorsese'nin benim çok sevdiğim bir filmi var, Hugo. Hem Hugo adlı bir çocuğun maceralarını hem de Hugo adlı çocuğun maceraları çerçevesinde sinema tarihini anlatan şahane güzel bir filmdir. Üçüncü sıraya geldiğimizde şaşırdım. Kutsal Geyiğin Ölümü var. Kutsal Geyiğin Ölümü son dönemin en çok konuşulan Yunan yönetmenlerinden Yorgos Lanthimos'un Yunan mitolojisinden bugüne uyarladığı ilginç bir hikayeyi ilginç bir şekilde aktardığı bir film. Çok beğenirim bu filmi. Bu film de listemin 3. sırasında. Geldik 4. sıraya. Yine güzel bir film var. Lion. 2016 yılı yapımı, Hindistan-Avustralya arasındaki bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Duygusal ve güzel bir filmdir. 5. sıraya geldiğimizde tabii açıldığından beri o platformda olan film yine burada Aşk Zamanı, 2000 yılı yapımı Wong Kar-wai'nin unutulmaz aşk filmi. Geldik 6. sıraya. 6. sırada bir Japon filmi var. Hirokazu Koreeda'nın Arakçılar filmi. Filmin yapım yılı 2018. Geldik listemin 7. sırasına. Birkaç platformda daha vardı bu film. 2022 yılı yapımı İlgi Manyağı, Christopher Borgil'in filmi. Ve 8. sırada Deli ve Dahi filmi var. 2019 yılı yapımı Ferhat Safyan'ın ve yönetmenlik yaptığı Mel Gibson ve Sean Penn'in başrolde olduğu film. Geliyoruz 9. sıraya. Artık 9. sıradan sonra tamamen Türk sineması var. 9. sırada Zeki Demirkubuz'un 2023 yılı yapımı Hayat filmi. 10. sırada Zeki Demirkubuz'un 2012 yılı yapımı Yeraltı filmi ve 11. sırada yine Zeki Demirkubuz'un 2009 yılı yapımı Kıskanmak filmi var. Yine geldik 12. sıraya. 12. sırada daha önce de bahsetmiştim. Diğer platformlarda da vardı. Selman Nacar'ın İki Şafak Arasında adlı filmi var. Filmin yapım yılı 2021. 13. sırada yönetmenliğini Yılmaz Erdoğan'ın yaptığı 2013 yılında yayınlanan Kelebeğin Rüyası filmini aldım. 14. sırada ise bu sefer komedi türünden bir filmimiz var. Yönetmen Ali Atay, başrollerde Cengiz Bozkurt, 2019 yılı yapımı Cinayet Süsü. 15. sırada bir Çağan Irmak filmi olan melodram konulu Unutursam Fısılda, Unutursam Fısılda'nın yapım yılı 2014. 16. sırada Züğürt Ağa, 17. sırada Kibar Feyzo, 18. sırada Tosun Paşa filmlerini koydum. Böyle 30 filme tamamlamak için ısrar ediyorum. Devam ediyorum. 19. sırada Mavi Boncuk, 20. sırada Çöpçüler Kralı, 21'de Çiçek Abbas, 22'de Canım Kardeşim, 23'te bir daha Mavi Boncuk yazmışım. Doymuyor çünkü. 24 Hababam Sınıf. Sevgili Tabii, bir dijital platform kurdunuz. Gassal'da çok dikkat çekti. Artık ücretli bir dijital platformsunuz. Ama kütüphaneniz adeta yerinde sayıyor. 30 film çıkartamadım açıkçası. Umarım gelecek yıl en az diğer platformlar kadar zengin, en az diğer platformlar kadar doyurucu bir film kütüphanesiyle karşılaşırız. Buradan da tabii yöneticilerine notum olsun. Aslında her programda da söylüyorum. Mesela bana sinema zevkini, sinema keyfini, sinema kültürünü aşılayan, besleyen, büyüten TRT'dir. TRT2'dir. Yine TRT2'yi takip ediyorum. Görüyorum ki TRT2'de çalışan yetkililer son derece güzel seçkiler yapıyorlar. Yani TRT2'dekilerden bir yardım alsanız da şahane bir dijital platforma evirseniz, çevirseniz orayı çok güzel olur diye düşünüyorum. Orada inanılmaz zengin bir insan kaynağı var biliyorum. Biraz cesaret, gelecek yıl tabii de çok daha zengin bir kütüphane görmek dileğiyle. Tabii ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadardı. Ne yazık ki 30 filmle çıkartamadık. Kütüphane pek gelişmemiş, hatta neredeyse hiç gelişmemiş. Umarım bu süreçten sonra tabii kütüphanesini hızlı bir şekilde geliştirmeye devam eder. Tabii izleyicileri de güzel ve kaliteli filmlere doyarlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.